Popüler Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Paintball oynuyoruz. Oyunun başlamasına 25 saniye kaldı. Oyun başlandı, en iyisi ben döneyim. Evet arkadaşlar, oyunun başlamasına 1 saniye kaldı ve oyun başladı. Böyle bir yerde kaldık. Birazdan oyun başlayacaktır. Evet, başladı. Burada amaç ayrı arkadaşlar. Bir paintball'du bu. Yani ok atacaksınız, öldüreceksiniz. Hepimizin başında altından bir blok vardır arkadaşlar. Şimdi ben adam öldürmeye gidiyorum. Bu adamı öldüreceğim. Kaçmasın. Kaçıyor ama arkadaşlar. Ok da bize her zaman vermiyor arkadaşlar. Kör yaptı bizi bir anlık. Biz de kaçmaya çalışıyoruz. Ayda kaçamadık. Ve yeniden doğdu arkadaşlar. Burada ele ölme gibi bir şey yok. Adam ancak çil alabilirsiniz. Çalışak çil alak biz de arkadaşlar. Bayağı aha. Arkadaşlar buradadır. Ben neden buraya girdim? Aha, ölecek şimdi. Ölüyor arkadaşlar. Öldü arkadaşlar. 3 tane kan topladık arkadaşlar. Şimdi onu atalım. Ya okumuz da tez tez şarjör olmuyor diye. Biraz labirent kimi yere uçuyor ama. Ya buradan nasıl çıkacağız ya? O nasıl girdi? Onu öldüreceğim arkadaşlar. Şimdi gördüm adamı. Öldü arkadaşlar. Ya vurdu. Ya. Tamam biz aha. Neyse arkadaşlar, vurdular bizi ve biz elendik. O zaman ikinci partta görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bir nefer yukarı çıkmaya çalışıyor. Bir nefer de aşağıda onu öldürmek istiyor. Şimdi bakacağız ne olacağını. Adam öldürmek istiyor. Çok çaba, iyi bir oyuncuya benziyor adam. Öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar şu an iki nefer birbirini iki neferdi birbirini kovalıyorlar şu an. Görelim kim uduzacaktır. Hala uduzmamışlar ve Vurdu bir adam onu, aşağı düştü adam ve öldürdü. 5, 4, 3, 2, 1 başlayacak. İkinci partta görüşmek üzere. Arkadaşlar şu an oyun başlayacak. 5, 4, 3, 2, 1 başlayacaktır. Ve başladı arkadaşlar. İyi oldu ama. Biz kaldığımız yerden tabii ki devam ediyoruz. Ana. Burada adam olabilir. Aa, bak o adamı elememiş. Eletelim. Elettik birini arkadaşlar. İkincisi de orada. Onu da eledik. Bunu da öldürelim. Onu da eledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek sefere 3 neferi katledebildik. Adam elemedi. Aa, adam beni eledi arkadaşlar. Bir şey olmaz. Tabii aha bana başladı. Sanırsam blok bug oldu. Blok bug'ını çıkmaya çalışıyoruz. Çıktık. Arkadaşlar şu an çok riskli bir durumdayız. Ha, orada adam var. Onu öldürebiliriz mesela. Adam oyuncu aktarıyor ki eləsin ama özü elendi arkadaşlar. Oyunun kurtarmağına 126 saniye kaldı ve biz şu anda iyi gidiyoruz. Arkadaşlar bunu öldürmem geliyor içimden. Ölmüyor. Lan okladı beni ya. Okladı arkadaşlar bizi. Biz ne yapacağız ve aha, onu okuyalım. Yok, olmadı. Öleceksin abi. Öleceksin. Ok sıkma. Öleceksin abi. Öldü abi. <laughs> Öldü abi. Arkadaşlar şu an ok sıkabiliriz ama ok sıkmada adam tapmamız lazım ve sıktık. Okumuz var. Ne iyi oldu. Şu an çok iyi gidiyoruz. Adam oraya çıkacak gibi gözüküyor ve çıkıyor. Yemedi oku arkadaşlar. O zaman biz de doğrudan gidelim. Şimdi kimi öldürmeye gidelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu paintball oyunu. Yani en sevdiğim oyunlardan biri. Uzun dakikalarda oyun özü adamları seçiyor. Öleceksin abi. Öl abi. Öldü. Sanırsam bu kişi kaldı. O aha. İşte girdik. Adam makroydu sanırsam. Evet makroydu. Ama makro ona yedizdirmek lazım. Abi bu nereye gitti ya? Biz de şu an labirent map'inde oynuyoruz diye biraz karma karışık olabilir. Ben arkadaşlar söyledim labirentte oynamayalım diye ama hepsi isteyince öyle oldu.
Abi öldürdük birini. Oyunun kurtarmasına 17 saniye kaldı. Bu el bizim oldu arkadaşlar. Yani bu oyun çok iyi gidiyoruz şu an. Arkadaşlar onu aman abi öleceksin. Öldü abi. Arkadaşlar öldük. O kanını da toplayalım. Yerde kalmasın, günah olur diyeceğim. Artık ölmüş. Tamam abi. Şu an bizi izliyor bazı adamlar. Adam nerede bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ağaca çıkabilir mi? Hayır, çıkamaz. Oyun bitti. Üçüncü partta görüşmek üzere arkadaşlar. Abi oyun başladı şu an. 5 saniyeden sonra bize silahlarımızı verecektir oyun. Verdi abi. Şimdi gidelim. Bunu öldürmemiz lazım. Boş boşuna kalmış. Öldür abi. Öldü abi. Kanı da düşmedi ya, yazık. Bir okumuz var. Okla da birini tabii ki öldüreceğiz. Kim var? Orta, aha. Öldün abi. Aa, adam kendisi karşıma geçti ya. Yoksa ölmeyecekti. Bir de şu adam. Yok, kaçıyor. Abi olmaz böyle. Abi. Kaçmaktan bitmiyor iş. Benden mi kaçıyor, kimden mi kaçıyor belli değil çocuğun. Abi bak. Bak abi. Bana cummayın, bak kötü olur. Ah, öldürdük. Kötü olur demiştim ya. Yani tabiat. Aa, burada abi. Bu oyun biraz kötü ciddi anladığım kadarıyla. Aha. Abi. Ay sağ ol abi. Öldüm. Aa, ikimiz de öldük. Çok enteresan bir şey oldu arkadaşlar ama bir şey olmaz. Bunu almamız lazım. Aldık, almadık. Ya ok atacak şimdi ya. Abi öleceksin. Aman abi öleceksin. Abi tamam ölme. Aha. Vurdu bizi. Abi vurdu bizi. Tamam abi, adam bulalım. Adam yok şu an. Tepeye çıkıp bir gözcülük yapalım. Ya ne oldu? Biri vuruyor zannettim ya bir an. Aha. Abi burada alabiliriz. Adamlar yani öldürebiliriz. Abi öleceksin. Ya çıkmıyorlar ki. Düzgün bir yerler gelse de öldürürsen.
Buradan da vursam adamlar yok. Bir an kayboldu ya gözümden. Arkadaşlar adamı şu an bulmaya çalışıyoruz. Adam yok orada, anladım. Aha, orada gördüm adam sanırsam. Abi onlar sıkmıyor ya. Aman abi öleceksin. Öldü abi. Ölmedi mi? Ya. Öleceksin abi, öleceksin. Öldü abi. Abi ölmedi. Değmedi ya ok. Ok değse elinecekti kesin. Aha, bunu da öldürdük. Abi çok iyi gidiyoruz valla. Çok iyi gidiyoruz. İçeri giren bu yiyiliyor mu redstone? Sahi ne yiyecek ya? Güya kan kimi gidiyor oyunda bu. Adam bulalım. Adam var orada. Onu alabiliriz mi? Alamayız tabii. Kimi alabiliriz şu an biz? Adam gelmiyor. Aha. Arkadaşlar 3. part oynayalım mı oynamayalım mı? Tamam, 3. partta görüşmek üzere. Axırıncı part olacak arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar beraberiz. Abiye söyledim. Abi çit ikinci çağda oynayalım videodayım diye. Ancak abinin biri şeyledi, kabul etti. Lan lava düştün mü? Özür dilerim. <laughs> Sen öldün abi. Ama iyi oldu abi bir taraftan lava düşmemiz. Biz burası yaman lavlı mavlı yerdi. Ancak abilerden biri şey yaptı. Dedi ki ben labirentte oynamak istiyorum. Ancak bir abi sağ olsun duyar duymaz yani kabul etti ve keçdi bu map'e. Ya bu map'i ben təzə oynuyorum daha iyisi buranı. Yani təzə oynamaya rağmen iyi oynuyorum. Yani özümü tərifləmək kimi olmasın da. Aman abi düş. Öleceksin. Ana! Lan yandım bak, fırsattan istifade ediyorlar şimdi. Su var mı? Aha var. Oh rahatladım. Şimdi abi. Bunu öldürmek bizim işimiz. Öleceksin abi, öl. Öl. Aa ok beni tuttu. Keşke yapmazdım. O zaman neredeydi o? Oradaydı. Aman abi. Ah düştü. Çok kötü oldu. Ana! Ya öl lan öl. Ha abi bak buraya attı. Tamam. Bunlar yaman fırsat yapıyor da öldürdüm şimdi. Ok aldık da öldürdüğümüze göre ok alıyoruz. Her seferinde sen de öldün abi. Ok da aldık. Abi sen de öldün lan. Tamam. Okun kaymadı lan.
Sen okun bana mı girecek lan? Lan yandım. Lan neden o yanmadı be? Bir şey olmaz arkadaşlar. Yine de biz kazanacağız. Hemen gibi. Aman abi düştü o. Düşmedi, aşağı indi. Çok korkaklık bir hareket demek oluyor bu da anlamında. Öldün abi. Ölmedi. Aman abi. Aman abi canı azdı. Ulan. <sighs> İzleyici olduk yine öldüğümüze göre. Kötü oldu. Tamam arkadaşlar. O zaman ben kese kese göstereceğim size. Arkadaşlar ikisi de burada takılıyor. Yani savaşıyorlar takılmak manasında. Lavınla bir yerde durun lan. Bu dakika savaşıyorlar arkadaşlar. Kalenin içinde. Biri lava düştü oldu. Öldü zaten. Biri aşağı düştü arkadaşlar. Lan ben de vurabilsem vuruyordum ya. Ha. Arkadaşlar yandı biri. İnşallah ölür. Ben öldüren değil çünkü o. 6 canı var şu anda arkadaşlar. Bu yukarısında görüyorum. Ve arkadaşlar video buraya kadardı. Video beğenmeyi ve əsas abone olmayı unutmayın. Özünüzə yaxşı baxın. Sağ olun, salamat qalın. Bay bay.